Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımı nasıl korkutabiliriz yapacağız. Videoya geçiyoruz. Arkadaşınızı korkutmayınız. Ama korkutursanız ne olacağını biliyorsunuz. <laughs> Evet, iki. Arkadaşınız sizin üstünüze yürüyorsa bir şey vardır. Onu sinirlendirmeyin tek yolu. <laughs> Abi. Gol mü attı? Ne yapacağınızı biliyorsunuz. <laughs> Arkadaşınız top mu sürüyor? Kanka dur deyin. Dursun. Topu alın. Vurun kaçın. Evet. Arkadaşınız sakince oturuyorsa ne yapacağınızı biliyorsunuz. Arkadaşınız yürüyor mu? Gezmeye mi gidiyor? Kanka durar mısın bir dakika? Deyip ensesine vurun. Daha önceden oturuyor musunuz? Bence en doğrusu onunla yürüyün. Bir şey bile yapmayın. En sonunda dayağı yersiniz. Ne olacağını biliyorsunuz. Altınıza yaparsınız. Dedim yürüyor kanka dur deyip üstüne bum diye atlamayın. <laughs> Arkadaşınız nem mi gidiyor? Durduysa herhalde bir şey vardır diye yanından geçiniz. Yanından geçip ona küfür ediniz. Top mu arıyorsunuz? Ağaca bakınız. Arkadaşlar ağaca gidiniz söyleyiniz. O giderken ona bir şey demeyiniz. Giderken onun ensesine <laughs> Arkadaşınız bisiklet mi sürüyor? Onunla alakalı video çekin ve ona ana avrat küfür edin. <laughs>